Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugün Kur'an-ı Kerim'i yeni öğrenen arkadaşlarımız için ikinci dersimizdeyiz. Bakara suresi 8. ve 9. ayetlerdeyiz. Haydi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi derken şeddeli olan nunlarda ve mimlerde hemen geçmiyoruz. Bir miktar tutuyoruz. Nun harfinden sonra bakın uzatma harflerinde elif gelmiş. Nun harfi bir elif miktarı uzatılır. Ve minen nasi men yekulu derken cezimli olan nundan sonra y harfi var. Burada idgam me'al gunne tecvid kuralı var. Yani artık cezimli olan nunu okumuyoruz. Mimi y'ye tutturup y'de de sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Men yekulu. Gaf harfi bir elif miktarı uzatılır. Âmennâ billahi. Burada elif harfi bir, nun harfi de bir elif miktarı uzatılır. Ama E, A arasında bir sesle. Nunda şedde var. Hemen geçmiyoruz. Bir miktar tutuyoruz. Âmennâ billahi. Burada lafzatullah'taki lam kendinden önceki harfin harekesi esre olduğu için L olarak ince bir şekilde okunur ve bir elif miktarı da uzatılır. Billahi ve bil yevmil ahiri. Elif harfi bir elif miktarı uzatılır. H harfi kalın bir harf, hırıltılı, I, I arasında bir sesle okunuyor. H, H. Ra'nın harekesi esre olduğu için ri olarak i sesiyle ince okunur. Ve bil yevmil ahiri ve ma hum. Burada mim harfi bir elif miktarı uzatılır ama şunu yapmayın. İnce harflerin yanına uzatma harflerine elif geldiği zaman veya üzerine çeker geldiği zaman ince harfler A sesiyle kalınlaşmıyor. E, A arasında bir sesle okunur. Ve ma hum. Cezimli mimden sonra devamında B harfi var. Burada bir tecvid kuralı var. Dudak ihfası. Yani cezimli olan mimi hemen bırakmıyoruz. Bir miktar tutuyoruz arkadaşlarım. Ve ma hum bi. Bu şekilde bi müminin dedik. Durak geldiği için son harfin harekesini N olarak okumadık. Oraya bir cezim koyduk. Ve nun harfi artık 4 elif miktarı uzatılır yavaş okuyuşlarda. Burada dikkat etmeniz gereken, bakın vav harfi var, bir de üzerinde hemze gelmiş. Bu şekilde gelen kelimelerde vav harfi okunmaz, üzerindeki hemze okunur. Bi müminin.
Hadi gelin bu ayeti bir toplayalım. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin. Yuhadi'ûnallâhe. Burada H harfi 1, ayın harfi 1, Lafzatullah'taki lam da la olarak kalın bir şekilde bir elif miktarı uzatılır. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Zel harfi peltek okunur, bir elif miktarı. Elif bir elif miktarı, nun da bir elif miktarı uzatılır. Vellezîne âmenû. Bakın burada küçük olarak cim harfi gelmiş. Buna durak denilir ve burada duruyoruz arkadaşlarım. Eğer duraklarda harfi met ile yani uzatma harfiyle bitiyorsa kelime, o zaman aynı yazıldığı gibi uzatılarak durulur. Amenu ve ma yehde'ûne. Ve ma bir. Ayın harfi de bir elif miktarı uzatılır. Burada Y harfi ince, H harfi kalın. Ve ma yehde'ûne illa enfusehum. Burada lam harfi 4 elif miktarı uzatılır. Cezimli olan nundan sonra da F harfi geldiği için buradaki tecvid kuralı ihfadır. Yani cezimli olan nunu gizliyoruz. İlla enfusehum ve ma yeş'urun dedik. Durak geldiği için son harfin harekesini okumayalım. Oraya bir cezim koyduk. Mim harfini 1, Ra harfini de 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ra'nın harekesi ötre olduğu için Ru olarak kalın okunur. Ve ma yeş'urun. Hadi gelin bu ayeti de toplayalım. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yehda'ûne illa أنفسهم وما يشعرون. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım, böylece ikinci dersimizi de bitirmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer bu şekilde videoların devamını isterseniz yoruma devamı gelsin yazarsanız, videolarımı beğenir paylaşır bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.